Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny isimli oyuna devam ediyoruz. Arkadaşlar, Granny'e yeni bir özellik gelmiş. Normal Granny'e yeni, yeni bir özellik gelmiş. Yeni yıl olduğu için bütün oyunlara yeni yıl modu eklenmiş. Arkadaşlar, normal mod oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle kapının kaçışımızı yapacağız. İlk defa yapıyoruz arkadaşlar. Görelim kaçabilecek miyiz? Arkadaşlar, bu oyun, bu oyunda çok zorlanacağız galiba. He. Arkadaşlar hiçbir şey değiştirmemişler. Ee, bildiğime göre artık tek tek Granny'ni değiştirmişler. Başka hiçbir şey değiştirmemişler. Onu biliyorum. Bildim. Aa, bir part. Benim benim çok işim var. Buna mı bakayım göreyim. Buralarda ne varmış? Carki. Arkada ben hemen Carki ile. Ne bunu dur buraya gelecek. Bakayım görelim burada ne var. Ben hemen buradan toz alıp gidip araba tarım yapmak istiyorum. İnşallah hemen çıkar. Hemen çıkarsa galiba işimiz birazcık galiba hemen çıkacak. Bildiğim gibi. Bakalım görelim hemen mı çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar yine geliyor mu? Yine gelecek mi? Arkadaşlar ninenin tipine bakın. Arkadaşlar evini, evini hiçbir özellik katmamışlar. Ama ninenin şapkası, ninenin kafasına bir yeni Noel Baba şapkası atmışlar. Yeni özellikler de gelmesi çok iyi. Arkadaşlar oyun, oyunda Teddy değişmemiş. Slender'ın adı değişmemiş. Slenderman'ın annesine de şimdi bakacağız arkadaşlar. Ben onu çok merak ettim arkadaşlar. Ona bakalım mı? Evet bakalım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bakalım mı bakmayalım mı? Arkadaşlar, buradaki hedefimiz kapıdan kaçış. Görelim kaçabilecek miyiz? Ben hala emin değilim arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Yani buradan kaçmak birazcık zor, ol zor olacak. Arkadaşlar nine bunu duracak. Ben hemen şurada saklanayım. Bakın şimdi. Nine burada, nine bizi göremiyor. Doğru diyorsunuz. Burada bir küçük küçük deşikler var ama nine bizi yine de görmüyor.
Bu, bu oyun o kadar ünlü olmuş arkadaşlar. Her yerde bu oyunu çekip atıyorlar. Siz de Granny yazıp oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Granny'nin adi modu yok yani. Bütün Granny'lere yeni yıl modu eklenmiş. Granny Chapter ikiye de yeni yıl modu eklenmiş. Arkadaşlar şimdi şurada size bir şey göstereceğim. Granny'de Noel bayramını kutluyorum. Size onu göster. Size onu göstereceğim. Ya bu nasıl böyle geldi? Arkadaşlar ben çok korktum vallahi de. Ninenin burası gel gelmeye normal bir şey arkadaşlar. Daha önceden oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar ben hemen gidip bana en gerekli olan bir şeylerden biri makas. Makası bulursam işim çok iyi olur arkadaşlar. Ben hemen işimi arkadaşlar neyse bu kapı kilitlenmiyormuş arkadaşlar. Bunu da öğrendik sizlerle. Hemen ben gideyim, çok korkuyorum. Arkadaşlar ninenin orada nasıl yakalandığını görünce hayrete düştüm arkadaşlar. O nasıl gelemedi yine aşağı kata indi. Arkadaşlar bu nine, bu nine deli, deli olmuş galiba. Arkadaşlar bizim nine deli olmuş. Ben hemen gidip karpuzumuzu arayacağım. Karpuzumun içinden bildiğime göre şey çıkacak. Arkadaşlar bu bize gerekli değil kapımıza. Kapımıza bize mavi anahtar, kod, hammer, e, makas ve kapını açan anahtar. Bir tane kırmızı anahtar gerekiyor. Bunları e, yapıp o iyi bir şey çıktı galiba. Ben hemen seni alayım şuradan. O yine gelecek. Ben hemen aşağı ineyim. Arkadaşlar böyle anlarda saklanın. Buralarda nine sizi yakalayamaz. Bakın nine geliyor. Ben hemen şurada saklandım. Nine beni şimdi göremiyor. Nine bakıp gidecek. Ondan sonra ben kuş yemini alıp aparıp bizim karga karga vereceğiz. Oradan bilmiyorum ne çıkacağını ben de düşüneceğim arkadaşlar. Görelim ne çıkacak. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Görelim şimdi ondan ne çıkacak. Bakayım yine arkadaşlar nine gittikten sonra hemen çıkmayın. Yani, kilitli bir kapı açma sesi duyduktan sonra çıkabilirsiniz. Arkadaşlar ben hemen şu kuş, kuş karga yemini alıp Gerekli bir işimizi halledeceğim. Arkadaşlar nine şimdi Roxy'ne gitmeyecek arkadaşlar değil mi? Ne değil mi? Çünkü ben buradan sessiz sedasız çıkacağım. Ama ben yine de koşa koşa gideyim. Bir şeyler devireyim ki ninemiz buraya gelsin. Biz de bu işlemimizi yapabilirim arkadaşlar. Görelim hele buradan ne çıkacak. Gerekli bir şey çıkarsa inşallah gerekli bir şey çıkar. Burada bir şey yok. Arkadaşım yine bunu da duymazsa artık onun nineliğine inanmam. Ben hemen şuradan bay bay yapayım. Bizim nineye. Bizim nineye diyelim bay bay. Arkadaşlar şimdi ben buradaki şeyi kestikten sonra gidip üst katı açacağım. Arkadaşlar ben o çok kötü oldu. Şimdi nine bir buraya gelecek. Ben hemen saklanayım arkadaşlar. Şimdi yaptığımız plan boşa gitti.
Bu işi ben bileceğim.
Sakin sakin. Arkadaşlar hemen ben şu işlemi yapacağım. Gideceğim üst katı açacağım. Arkadaşlar bu oyunda çok zorluk yok yani. Bildiğimiz Granny. Arkadaşlar yaptığımız plan boşa gidebilir ama bir planı yapabileceğiz bence. Ben hemen şuradan çıkayım arkadaşlar. Hala bizim çok işimiz var.
Hadi yukarı çıkma.
Çok. Arkadaşlar hemen üst kata çıkıp bu şu işlemimizi yaparım artık. Ben çok kızdım. Kapının bir şeyini açabilirdik ama nine bizle oyun oynadı. Buna bakılırsa benim... Aa, nine geliyor. Arkadaşlar nine peşimizde. Bunu nine bizi nasıl gördü arkadaşlar? Nine mi geliyor? Çok kötü. Arkadaşlar nine, nine bize hiçbir imkan bırakmıyor ki biz ne yapacağız? Bu evden kaçışımızı bile yap, yap, yapamayacağız galiba. Arkadaşlar bu nine, bu nine benim niye peşime düşüyor arkadaşlar? Ben gidip sessiz sedasız orada bir çık, çıkılısı çıkartacaktım, tahtanı alacaktım. Benim başka bir işim yoktu. Yoktu. Ama bu nine delirmiş galiba. Çok delirmiş arkadaşlar. Yeni yıl modasıyla bu çok delirmiş. Ben hemen gidip şu işlemi yapmak istiyorum artık. Çok kötü oldum ben. Ben danışmam. Ha arkadaşlar ben hemen şu işlemi yapayım artık.
Yaptım.
Arkadaşlar bu şu işlemi yapmak istiyorum artık ben. Ulan bu nine ne yapıyor?
Sakin. Peşinde mi? Arkadaşlar bu nine bir şey peşinde. Abi bu nasıl geldi? Koca nine geliyor. Arkadaşlar bu nine çok delirmiş. Hatta deli olmuş. Deli deli. Burada da bir işlem var. Şunu da yapalım arkadaşlar. Elektriki keseceğiz. Çok bir işlemimiz yok. Şu işlemi yapalım.
Nasıl götür?
Eğer